Ve arkadaşlar mitokondriler de hücrede enerji üreten organellerdir. Egecan sen ne yapıyorsun? Yine rüyalara daldın. En son ne dedim ben?
Bilmiyorum ki hocam.
Oo, anlayalım. Tatlım o sana bakmaz. Bütün kızlar peşinde zaten. Elini sallasa ellisi.
Ben bu yaz yazlar sizden önce gideyim mi? Babam Temmuz sonu gideriz diyor ya.
Aa, o nasıl şey canım, olur mu öyle şey?
Ya gideyim biraz kafamı dinleyeyim anne.
Ay Altan hoş geldin. Sevil bak Altan abin gelmiş gel.
Hoş geldin Altan abi.
Aa oğlum sen nereden tanıyorsun Serpil'i? Bak ortak arkadaşımız.
Ha yok ya, Facebook'tan ekleştik böyle biraz. Sonra sohbet falan ettik, mesajlaştık.
İyi kızdır ya, benim ilkokul arkadaşım.
Aa Caner ne haber, nasılsın? Dersler nasıl gidiyor?
İyi.
İyi mi?
Hı.
Tamam hadi görüşürüz.
Filmi bayağı bir övdüler abi. Yani bilemedim gitsem mi gitmesem mi falan diye. Ya olmazsa hep beraber sinemaya gitsek mi?
Olur, olur gidelim.
Okey.
Ee, ben bir e, kahve alacağım e, ama şey moka kahve yani e, kakaolu moka.
Hı hı.
Mok kakaolu moka sütlü olacak.
Hı hı.
Öyle o kadar.
Tamam.
Ya Sıla baksana ne kadar karizmatik ya.
Ay hakikaten ha, şu gözlük de çok güzel.
Ya mesaj atsam mı acaba? Ama üç milyon takipçisi var. Benim mesajımı mı görecek?
Olsun kız, at at.
Atayım mı?
Pardon, saat kaç acaba?
Ha saat ee, sekiz otuz sekiz.
Teşekkür ederim.